İftial babının üçüncü mastar nevi failin gayretini gösteren mastarlardır. Bunu da şöyle ifade edelim. Gayret diyelim. Gayret. Evet, mesela şurada hatırlarsanız içtihat misalini vermiştik. İctihat. İctihat. Failin gayretini gösteren bir mastardır. Yani cehd, çalışmak anlamına gelir ama azimle, gayretle çalışmak demektir. Sonra iştigal. Evet. Meşgul olmak manasına gelen ve gayret ifade eden bir diğer iftial babı mastarımız değerli arkadaşlar. Mesela ihtilaf aynı şekilde. İhtilaf. Farklı olmak, ayrı olmak manasına gelir. İhtilaf. Yine aynı şekilde intisap. Bu da bağlanmak anlamına gelen bir mastardır arkadaşlar. İntisap, gayreti, sürekliliği ifade eden bir manası vardır. İntisap. Sonra irtica. İrtica. Rücu etmek, geriye dönmek anlamına gelen iftial babında yine gayret ifade eden bir mastarımız değerli arkadaşlar. Sonra bir diğer misalimiz ihtiram arkadaşlar. Hürmet görmek demek. İhtiram. Muhterem kendisine hürmet gösterilen demek. Az sonra da misal olaraktan gelecek. İsmi mef'ul. İhtiram, hürmet görmek. Hürmet gösterilen kişiye, hürmet görene biz muhterem diyoruz. İhtiram. Evet. Sonra iğtinam. İğtinam. Bu da ganimet elde etmek demektir arkadaşlar. Kelime manası. İğtinam. Ganimet kazanmak, ganimet elde etmek. Gayret ifade eden bir diğer mastarımız.